Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Street Fighter'a devam ediyor. Evet arkadaşlar, zoru bitireceğiz çünkü zoru bitirmeye çok az kaldı. Çöle geldik. Oyna. Son direniş. Tamam arkadaşlar. Aşağıda benim abone olursanız sevinirim. Oo, beş tane çapacı çağırmış. Bizde sadece dört tane var. Ama kılıççı var hem de maksimum ve bu herif de geldi. Sen niye geliyorsun? Ve saldırıya geçiyor daha hem de. Bana ne, bende vampir kıyafeti var lan. Ne oldu ne? Al lan onu. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Sıkıyorsa öldür beni he. Öldür lan. He bak ne oldu, dur. Öldüremiyorum he. Gel lan. Sen kafa mı atarsın he? Sen de al bunu. Ben öleceğim. Can çal. Ve ben geberdim. Geri çekilin, geri çekilin. Ee. Oku atın. Oklarınızı atın. Ee. Üç tane kılıççı çağırdım. Okçu çağırmışlar. Ama ben de çağırırım. Benim takviyem böyle şekildeydi birader. Düşman takviye çağırdı diğer yaşlı bilgacanı. Al şunu o herife. O herife ok at. At şunun herifinin kafasına. Gebersin. Tamam, bu kadarlık yeter. Evet, yeneceğim ve hala bu kokoreççalar saldırıyor bize. Tanrım. Aa, geri çekildiler. Bu herifin de sırtına oklayın. Sonra geri çekilin. O yok olmaz. Biz kaleyi yıkanız. Biz sizin kalenizi yıkarız. Hem de nasıl? Tuzla buz ederim ben sizin kalenize. Devam edelim. Zordan sonra çılgına geçeceğiz. Aa, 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 bu geliyorlar herifler. Lan size saldırmadık yetmedi.
Tamam dev, dev birader geldi. Şimdi geri geçilebilirsiniz. Bilgacan dediği de çağırayım yaptı. Al şunu birader. Eşeklik yapma. Sen de gel lan. Hıt. Bu iş böyle olmayacak. Gelin takviyem. Tamam geri geçirin. Bilgacan dedemiz geldi sağ olsun. Ha yok. Muçça. Onu bilerek yaptım. Elim çarptı. Ne ben göreceğiz mi sizin gününüzü? Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Burada bir shadow ordusu yapayım da kalenizi tuzla buz ederiz ha. Zaten dev kalesi. Ne kalesi lan birader? <laughs> Ha. Büyük bir shadow ordusu yapıp kalelerine saldıracağım. Tak sonra bunlar bir kez takviye çağırıyorlar, sonra geberip gidiyorlar. Burada bizim Bilgacan dedemiz var. He, anlıyor musun? Bizim burada Bilgacan dedemiz var. Çok yaşlıdır. Emekli olmadı daha. Ee, üç senesi var. üç sene sonra emekli olacak. Evet, şu anda ordumuz büyüyor. Evet, vampir kıyafetleri de aldık şimdi. Zoru yeneceğiz, sonra çılgına geçeceğiz. Çılgının bu bölümü geçtikten sonra turnuva, e, milyon etkinlikten birini yapmak, sonra çılgını bitirmek, sonra Street War bitiyor. Yani üçüncüsü çıkarım. Bu oyunun üçüncüsü de çıkmış. Çıktı yani. İşiniz bitti. <laughs> Pardon, öksürüm geldi de. Hiçbir şövalye çağıramıyorum. Çağırsam da bile yer yok, yer yer. Tamam, iki tanesini elleyek. Bir tane bir tane şövalye çağıralım. Acaba bizim şövalye kaçıncı seviyede? Ama onlar bir Bilgacan dede daha da çağırıyorlar ve He.
Kaç saat bekleyeceksiniz devcik? Bastosunu mu buyuttun? Aa, bizim dev geldi. İkinci devimiz bu. Zaten kütüğe taş bağlamış, kütüğe koymuş ve sarımsak bağla, ay, sar, sarmışak bağlamış. Aa, zaten iş bitti ya. Bizim bu ordu bu kaleyi yıkar yıkar tuzla bu eder çünkü Shadow deli. Shadow kafa yiyişi var. Shadow'lar kafayı yiyip hızlıca çok hızlı hasar da veriyor ve Saldırın! Ana dev çağırmışlar. Oğlum kaç kişi çağıracaksınız? Bir Shadow ordusunu yenmez ki. Yenemez hatta. Demek ha, alın şunu. altmış dakika bir şey bakacağım, altmış beş dakika. İki tane al. Alın lan onu. Ha ha. Kaleyi yıkın kaleyi. Direkt kaleyi yıkın. Ha, takviye göstereyim ben sizi takviyeni. Hadi hurra hurra. Evet. Düşmanlar yine öldü ve içinde dev çıktı. Ve yine adamlarımıza hasar veriyor. Bilgacan dede kaçsan iyi olabilir çünkü sen de öleceksin. Emekli olmayıp olamayıp da. Kaç Bilgacan dede kaç kaç. Öleceksin öleceksin. Devimiz geberdi bile. Adamlarım geri çekilin, çok önemli, çok geri geçilin. Kaçın kaçın, bunu öldüremeyiz. Hey Tosun Paşa neredesin? Ee, kaçın. Kaçın. Kaçın, Tosun Paşa geliyor. Pat abimiz geldi. Adamlar çıldırdı korkuda. Kaç kaç kaç. Tamamdır. Sadece okçu sayısı da arttıracağım. Bu yüzden okçu da ona hasar verecektir. Madencimi de ölüyor. Dur dur bari sen de mızrak da at da ölme biraderim. Büyük de çok hasar veriyor yani. Al lan onu dev. Girsin bu. Evet sıcaklık yaptım.
Eyvah, çapıcılarımız öldü. Ve dev çok hasar yiyor. Çok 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 çok. Tavuk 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 tavuk. Çapamız ölüyor. Bu son çapacımız. Ve bizim biraderimiz çok canı azaldı. Ve ben ona bir kafa atayım. Bilal öleceksin öleceksin. Oh, az daha ölüyordun. Hadi hadi bu okçuları size güveniyorum. Abimizin canı çok azaldı. Zor da kafayı yiyor. Hadi okçular hadi. Ve bitti. The end. Zoru da bitirdik. Evet. Yakaladı bu herif. Al lan onu. Ve öldü. Tamam. Hava hareket yaptı biraderimiz. Bir elmas. Bir elmas. Elmasımızı aldık artık. bin beş yüz on beş elmamız var. Elmasımız var. Toplam toplam süre yirmi, yüz yirmi altı dakika elli beş saniye. Oo, bayağı da oynuyoruz. Bir saat olacak sanki. Dur bir dakika. Neyse, devam edelim. Zoru biter. Zoru bitirdik. Şimdi sıradaki hedefimiz çılgın'da. Çılgın'ı da bitireceğiz. Sonra şimdi burayı, şimdi burayı kapatıyoruz. Final sahnesi yapıyoruz çılgın. Yani çılgın bölümde lavlı.
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıda video beğenip abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bam.